Hiç ikna olmadım arkadaş ben ya. Ben hiç ikna olmadım ya. Elif değil mi la o? Vallahi Elif. Dur ben şununla bir konuşayım ya. Elifciğim.
Akif amca, aynı gün içinde kaçıncı karşılaşmamız bizim bu?
Üç oldu bu. Ya kızım bunlar ağır değil mi, sen böyle tek başına taşıyorsun? Ver ver yarısını ver ben taşıyayım.
Ya yok, ev şurası zaten, taşırım ben.
Ya kızım ver, elime mi yapışacak Allah Allah ver. Ver şunları.
Tamam.
Ver. Ağırmış işte. Hadi yürü. Elif senin annen baban neredeler? Nasıllar?
Babam kayıp. Yani daha doğrusu hapiste de hiç arayıp sormadığı için ben genelde kayıp diyorum. Annem... Annem öldü benim.
Kızım çok özür dilerim ya, bilmiyordum. Başın sağ olsun. Bir hastalığı falan mı vardı rahmetlinin?
Yoktu. Turp gibiydi benim annem. Artık ne olduysa fenalaştı mı, kötüleşti mi ne oldu bilmiyorum ama yol kenarında ölü bulunmuş.
Allah Allah. Nasıl ya?
Öyle işte. Yani yere düşmüş, kafasını çarpmış. Ondan sonrası belli zaten.
Sen az evvel turp gibiydi dedin. Acaba bir hastalığı falan mı vardı?
Yoktu. Yoktu hiçbir hastalığı. Ama kader herhalde. Fakirlerin kaderinde olan o absürt ölümler listesinde bize de bu düştü. Yok ama üzülmeyin yani. Beykoz taraflarında vurmuş en azından kafayı. En azından ölürken güzel bir manzaraya bakmış.
Vay be. E senin Beykoz tarafları dediğin şu aşağısı ya.
Biliyorum, biliyorum. Şey, e, geldik zaten. Ben alayım torbaları. Size de zahmet oldu. Teşekkür ederim yardım için. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Başın sağ olsun. Tekrar.
Allah Allah. Kızcağızın annesi Ayla'nın evine bu kadar yakın bir yerde. Başını çarpıyor, ölüyor. Hem de turp gibiyken. Ayla da kızcağızı evine hizmetçi olarak alıyor. Hem de sırf iyilik olsun diye. Yok arkadaş, bu işin içinde bir iş var. Çözeceğiz. Çözeceğiz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.